Tam 1000 TL ödedi.
1000 lira üf.
Babaannelik süper güç mü?
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Hareket eden her şeyi yiyorum ben. <laughs> Tavuk döner.
Evet.
Kaçar işte.
Cevap Amerika, Amerika.
<laughs> Değil.
<laughs> Kaçtın o zaman.
Değil oğlum. Ne, lütfen Allah aşkına söyleyin.
Hayır, hayır, tamam. Tamam, tamam.
Nedir cevap nedir?
Tamam, tamam. Para bizde.
Nanay nanay.
Tamam.
Haksızlık bu.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün arkadaşlar sizinle beraber çok eğlenceli ve değişik bir oyun oynayacağız. Önümüzde arkadaşlar üstüne poşet geçirilmiş bir yastık var. Ve o yastığın üstünde gördüğünüz gibi un var arkadaşlar. Beni ne kadar iyi tanıyorsun oyununu oynayacağız.
Evet.
Annemiz 10 tane soru hazırladı. Biz de şimdi cevaplarımızı yazacağız soruların ve direkt oyuna geçeceğiz.
Bunu kazanan tam 1000 TL ödedi.
1000 lira üf üf.
1000 TL'yi de şuraya koyuyorum.
Bak ben onu gördüm ya şimdi içim böyle uhu yaptı.
<laughs> Şimdi bakacağız. Arkadaşlar ya o para geri gelecek ya da David'e gidecek. Hadi bakalım.
Evet, bana gelecek bana.
Ben seni ne kadar iyi tanıyorum.
Ve ben seni biz oyuna başlamadan önce sizden lütfen bir like alalım ve kanala abone olmayı unutmayın.
Başlıyoruz.
Bize destek çıkın ki böyle oyunlar daha fazla gelsin.
Evet. Arkadaşlar annemiz bize şöyle bir sorular hazırladı. Ben size 10 tane sorumuz var.
10 tane soru var.
Şöyle bir göstereyim size. Tamam. Videoyu durdurup bakabilirsiniz sorulara. Şimdi bu soruların cevaplarını yazacağız arkadaşlar.
Evet. Babam kendi cevaplarını, ben de kendi cevaplarımı.
Evet ama ben, David birbirimizin cevaplarımızı görmeyeceğiz.
Bakın. Görmeyeceğiz, bilmeyeceğiz.
Şimdi cevapları yazacağız. Arkadaşlar cevapları yazıp biz annemize vereceğiz. Annemiz de orada doğru olup olmadığını bize söyleyecek. Cevapları doğru söylemeyen una batacak.
Evet.
Tamam. Benim en sevdiğim yemek. Ben hepsini seviyorum ama.
Vallahi bende de ama benim bir tane var.
İkinci soru. Tatile gitmek için en çok görmek istediğim yer neresi?
Peki hangi sezonda gideceğimiz yazılıyor mu?
<laughs> Fark etmez.
Fark etmiyor.
Tatile gidiyoruz.
Tamam.
En garip alışkanlığım nedir? Babaannelik süper güç mü?
<laughs> Tabii ki.
<laughs>
O bir efsanelik.
Beni en çok ne güldürür? <laughs>
Bana.
Uyar mı lan? Uyar lan. <laughs> Benimki de hazır.
Tamam, benim cevaplar hazır. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz 1'e kadar. Bir tur yani bir kere yapıyoruz. Kaybeden oturuyor.
Kim birinci olacak?
Kaybeden oturuyor. Evet.
Kaybeden oturuyor. Tamam, kaybeden oturuyor.
3, 2, 1.
<laughs> Başlıyoruz.
Taş kağıt makas.
<laughs>
<laughs> Geçen sefer de böyle olmuştu. Olsun. Bunu getirdik şimdi.
Huh. Şimdi soru, birinci soruyu biliyorum zaten.
Sorumuz geliyor.
En sevdiğin yemek.
Sevdiğim yemek nedir benim?
<laughs> Senin birkaç tane sevdiğin yemek var. Ve en sevdiğinde ne olabilir?
Ama böyle en sevdiğim.
Mesela son zamanlar onu sevmiyor. Yok. Aynen ya, çok şey seviyor arkadaşlar ya.
<laughs>
Bu da hazır artık, bak bak.
Döner.
<laughs>
Ben döner diyorum.
Ama ne döner?
Ha, döner doğru olsa. Tavuk döner.
Evet, doğru.
<laughs>
Doğru. <laughs> Nereden bildin?
Yeah.
Hayır bir dakika, nasıl bildin?
Yeah. Son zamanlar döner, döner, baba döner, döner.
Gözükmüyor değil mi? Böyle tutuyorum.
Yo yo gözükmüyor.
Ne? Yok, döner baba böyle yapıyoruz. Döner, döner. İşte ben de döner dedim.
Ya adam nereden bildi ya?
Şansına bak ya.
Yes! Tamam.
Şansa bak, vallahi şansa bak.
Şimdi. David.
Abo.
David. <laughs>
Ama bir dakika, sen cevapları yazarken gerçek ne varsa onu yazdın değil mi?
Gerçekten evet.
Bu sefer böyle diyeyim de şey olsun falan yok.
Yok oğlum.
Tamam.
Arkadaşlar ben biliyorum David çok zorlanacak burada. Çünkü benim çok sevdiğim yemek var. Yani sevmediğim yemek yok aslında.
Ya ama ben bilemeyeceğim.
Ve o yüzden David soruyu soruyorum sana. Benim en sevdiğim yemek nedir?
Senin en sevdiğin yemek nedir? Bir dakika. Son zamanlarda ne sever?
<laughs>
Ya bilmiyorum ki, adam her şeyi yiyor. Önüne
Bak nefesini tut oğlum.
Evet.
geleni geçeni yiyor. Şimdi dur.
Hadi <laughs> gelin geçelim. Hareket eden her şeyi yiyorum ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur şimdi.
Hadi.
Ama direkt bandırma, tamam mı? Ben bir nefes tutacağım.
Tamam tamam oğlum tamam.
Tavuk pilav.
Yanlış. <laughs>
Çık. <laughs>
Sen
David.
Çünkü
bittin.
David göster.
Sen bittin.
<laughs>
Puh.
<laughs> David yaşlandın hemen.
arkadaşlar bakın.
Kardan adam oldum ya.
Ya. <laughs> Bak şimdi babaannesin sen. <laughs>
Hadi hadi hızlı.
Bakayım ya bir göster.
Bak gaza geldi, gaza geldi.
Susi.
<laughs> Arkadaşlar ama şunu söyleyeyim. Gerçekten tavuk pilavı da seviyorum ama yani bu yemekleri bir araya getirdiğin zaman en sevdiğim yemek tabii ki de mantı.
Hayır ne, doğru cevap verin. Mantı mı?
Mantı bayılırım. Mantı Arkadaşlar mantı.
Ama doğru çocuk diyor. Sen pilav daha çok seviyorsun.
Tabii ya, tavuk pilav.
Yok.
Neden mantı yazdın?
Yok şimdi pilav.
Bilerek mi yazdın?
Aralarında bir şey seçmem lazımdı.
Oğlum saçlar biraz şey yap.
O yüzden bakın arkadaşlar, mantıyı sevenler lütfen yorum yazsın. Benimlesiniz.
Puh.
Ve başlıyoruz.
Ne geçiyoruz? Otur otur.
Yok. Ha ben mi?
Otur.
Tamam ben. Hadi bakıyoruz o zaman.
Tatile gitmek için en çok görmek istediğim yer neresidir?
Bak.
Gel gel.
Bak ben hatırlıyorum.
Doğru bilecek yine.
Hatırlıyorum senin birkaç yeri görmek istediğini. Ama şimdi burada. Tamam, sadece bir ipucu almak istiyorum.
Ay! Ben de alırım.
Hayır.
İpucu yok hadi. Şu.
Tamam. İtalya.
<laughs> Yanlış.
Yavaş olun.
Yanlış. Sorular uçtu. Yanlış. <laughs> Düşün.
Dur yapma.
Yapmayın oğlum, toz oldu tüm.
Yapma.
Ne oldu?
Cevap neydi ya?
<laughs>
Cevap Amerika.
<laughs> Amerika mı?
Amerika. Amerika.
Ne zaman Amerika dedin ki sen?
Amerika dedim tabii ki.
Uf. <laughs>
Baksana ne çirkin oldun ya.
Ne bu tip ne? Hazırım. Şimdi senin tatile gitmek için en çok görmek istediğin yer kesinlikle Norveç'tir.
Evet, ikinci soru devam et. Evet. Evet. Yanlış. <laughs> Yanlış. Oğlum tatile Norveç'e mi gidilir? Ne zaman ben Norveç'e gitmek istedim tatile?
Ey.
Yılbaşında konuşuyordun o kadar.
Bak bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar 2-1. Evet 2-1.
2-1, otur şuraya.
2-1. Ben bir öndeyim.
Otur şuraya. Otur şuraya. Dur.
Ben bir öndeyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bak ben hiçbir zaman Norveç tatili sen öğrenmek istemiyor musun?
Ere.
Ne?
Yıl neresi?
İsviçre. Bak hatta arkadaşlar yılbaşından önce böyle İsviçre açardım derdim.
İsviçre.
Baksana ne kadar güzel.
İkisi de aynı, yakın ama ikisi de.
Buraya tatili yakın değil. Ne alakası yok.
Yakınlık değil de Norveç ile İsviçre'nin vibe'ı aynı.
Alakası yok. Vibe aynı olabilir ama İsviçre yazdım ben.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Şimdi üçüncü soruya geliyoruz.
Benim en garip alışkanlığım nedir babişko?
Bak burada çok zorlanırım.
Ey Susi.
Gerçekten ha işte bu.
<laughs>
<laughs>
Susi.
Sushi.
Vallahi mı?
<laughs> Ha vallahi mı dediğine göre değildir.
<laughs>
Tamam o zaman. Şimdi arkadaşlar David'in en garip alışkanlığı nedir? David ben bunu bilemem ama sen de bilemezsin benimkini.
Bilemeyecek. Bilemez. He, aynen tabii ki.
Ben sana söyleyeyim. Hatta ben unuttum bile. <laughs> Ben ne yazmıştım ya? Neyse şunu söylüyorum. David'in en garip alışkanlığı
Bilemez. Bilmesi imkansız.
<laughs> David ne kadar komiksiniz.
Vallahi mi Susi? Görmem ki kendimi.
Yaklaş biraz.
<laughs>
O kameranın lensine gördüm ama o.
bir yerde bir şey duyduğu zaman mutlaka evin içinde bir aydır tekrarlar bunu.
Yanlış. <laughs> Tabii ki yanlış. Ne alaka? Tamam o da var ama o garip bir alışkanlığım değil ki benim.
Garip alışkanlık tabii ki de.
<laughs> Değil benim garip alışkanlığım değil o.
Nasıl değil?
Cevabı söylüyorum. Her şeyi gereğinden fazla planlı yapmam.
Evet.
Aynen o da var tabii ki de.
Heh, tamam.
Ama garip değil o.
Garip.
Normal. <laughs>
Normal bir insan benim kadar planlı değil ki.
David gel otur. Otur, otur.
<laughs> Hayır, bilemem, bilemeyeceğim.
Otur, otur, otur. Otur, otur. O yüzden hazırlan.
Bilemeyeceğim ki.
Hadi gel.
Bilemeyeceğim ki.
Hazırlan, hazırlan, hazırlan. İstersen soruyu sormadan direkt vurayım.
Hayır.
He? Benim en garip alışkanlığım nedir David?
Ya hayır hayır hayır. Senin en garip alışkanlığın nedir biliyor musun? Ay.
Nedir?
Sen bileceksin oğlum.
Senin en garip alışkanlığın
Sen bileceksin bunu oğlum.
Benim gerçekten en garip alışkanlığım bu.
Oğlum sen bunu iyice düşün.
Dur şunu yayayım da böyle güzel olsun şöyle.
ya diyeceğim tek aklıma gelen bir şey.
Şöyle güzel olsun. Evet hadi söyle.
Çok saf olman.
Saf olmam mı?
Evet. Ay.
Yo. Öyle garip alışkanlık değil ki bu. Ama bilmedim. <laughs>
Aa oğlum nasıl bilmedin sen ya? Oğlum.
Göster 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 kendini. İşte budur. <laughs>
Her şey unutur, her şeyi. Nasıl
Ha,
Unuturum her şeyi.
söylemedin?
unutkanlık ya.
Ya her şeyi unuturum. Hatta ben burada ipucu verdim biliyor musun? Hatta unuttum bile ne yazdığımı dedim.
Neye göstereceğim? Babaanne gibi oldum. Doğru cevap neydi? Ha, unutkanlık, tamam.
Ben şunu anladım. Biz birbirimizi hiç tanımıyormuşuz.
Vallahi ya, yemin ederim.
<laughs> Dördüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar.
En korktuğum şey nedir babişko?
Senin en korktuğun şey. Sen karanlıktan korkarsın.
Bu mu cevap? Evet.
Bak bir de düşünüyor, değiştirmek istiyorsun, <laughs> görmüyorsun.
<laughs> Çık bakayım.
Patladı.
Oba Susi. Puf. <laughs>
Ağzıma girdi ya.
Doğru cevabı öğrenmek istiyor musun? Ha?
Neden korkuyorsun?
Yalnızlık.
Ha. Bu da mantı gibi oldu.
Yalnızlık. Evet, bu da mantı gibi oldu ama sıkıntı yok. Ben valla okey.
Arkadaşlar, beğeni bekliyorum sizden.
<laughs> Tipe bak. Ben de bekliyorum. Huf huf huf. Hadi. <laughs>
<laughs> Tipe bak.
Babaannem gibi ya.
Sen kendine bir bak.
Ben güzelim, sen nesin ya böyle?
<laughs> Tam babaannesi.
<laughs> Sen kendine bak.
Yemin ederim annem gibi ya şu an.
Ya bırak ya.
<laughs> Oğlum nedir cevabın?
Ha? Çok çaba verdim. <laughs>
Oğlum iyice düşün oğlum.
Suratına bakamıyorum. David, benim en garip alışkanlığım nedir?
Ha. Senin en garip alışkanlığın nedir?
Dur dur dur, dur, ben yanlış okuyorum ya. Benim en korktuğum şey nedir?
Senin en korktuğun şey.
Hadi bakalım ne hadi.
Biraz daha katalım şunu, sen yatacaksın çünkü.
Hadi.
Senin en korktuğun şey. Senin korkun yok bir.
He.
Sen Allah!
Lan?
Allah! Vallahi doğru mu?
<laughs>
Vallahi mı?
Doğru doğru dedin oğlum.
Şaka yapıyorsun.
Doğru dedin oğlum.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Çünkü biliyorum babamın korkusu yok. Vallahi korkusu yok.
Allah'tan hiç başka hiçbir şeyden korkmuyorum ben.
Doğum günümde bana en çok hangi hediyenin alınmasını isterdim?
Dur yapma ya, yapma.
<laughs> Hadi.
Toz geliyor, gözüme giriyor. Doğum gününde sen çok şey istiyorsun.
Yo ama bu günlerde ne isterdim?
Bak.
Doğum günüm yaklaşıyor benim zaten.
Evet. Sen motor seviyorsun, araba seviyorsun. Sen <laughs> bilgisayar da seviyorsun.
Evet.
Doğum gününde bir ATV almak isterdin.
Maalesef.
Değil mi?
Evet ama ne mi?
Ne peki?
Araba.
Araba mı? Oğlum daha yaklaşıyor dedik.
Hayalimdeki araba. Kalk.
Daha yaklaşıyor demiştik ama.
Evet, ne yaklaşıyor?
Bu yakınlarda araba almayacağına göre ben de ATV dedim.
Ama araba isterim ben. Alacağım demedim. Hayalimdeki arabaydı cevap.
He doğru ya, soru doğruydu.
Audi RS7.
Ben yanlıştım.
<laughs> Gözüne mi git?
Oo, yapma.
<laughs> Ya bakamam ben.
Sen kendine bir baksana. <laughs> Otur.
Dayı oldu saçmalama.
Otur, ben şimdi bandıracağım seni.
Muhittin.
Bandıracağım seni, dur.
Nurullah.
6. soruya geliyoruz.
Hey Nurullah.
Ya bu soru çok zor ama aslında ya. Ben doğum günümde en çok ne hediye almak isterdim?
Sen hediye ne almak istersin?
Yaklaş yaklaş.
Dur dur.
Yaklaş. Bilmeyeceksin zaten.
Sen hediye ne almak istersin?
Hadi.
Yeni bir güzel ayakkabı.
Ne?
Vallahi.
Gel. Onun için iki kere yapacağım sana. Niye sen yüzünü çeviriyorsun? Öyle değil. Sen yüzünü çeviriyorsun.
Ya bak.
Ben bir tane ayakkabı hediye mi isteyeceğim?
Ama böyle güzel bir ayak.
Oğlum bu ne? Benim arkadaşlar gerçekten istediğim şey şu.
Babaanne.
Benim doğum günümde 1 milyon plaketin gelmesi.
Vay bak bak.
Ya.
<laughs> Alkışlıyorum, poz çıkıyor bak.
Ya. <laughs> Evet.
Şöyle yapalım bak.
Bak doğum günüm yaklaşıyor zaten.
O doğum günümde 1 milyonluk plaketi almak isterdim.
Çok güzel olurdu.
O yüzden arkadaşlar lütfen bizi destekleyin ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sorular kötü. Anne.
<clears throat> Ya <laughs> bırak.
Yanlış. <laughs>
Hadi oy. Ben bir süper güç seçebilsem hangisini seçerdim?
Vay. Sen David ne seçerdin? Çok çılgın bir şey olması lazım.
Aynen, hiç bilemezsin.
Kafasına göre yazmış.
O yüzden kapat gözlerini, nefesini tut.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle, hadi.
<laughs> Hadi.
Kapat.
Dur.
Bismillah bu.
Dur daha dur, cevabını söyleyeceğim.
<laughs>
Hulk gibi mi olmak?
Gitti adam, gitti adam.
Hayır.
Değil mi?
<laughs>
Değil mi? Ne olabilir ya? Dur, öğrenmek istiyorum ya.
Ya. Ne Hulk'ı baba, Allah aşkına ne Hulk'u? Ha? Ne Hulk'u? Allah aşkına söylesene be.
Söyle.
Baba annem gibi ol. Doğru cevap kılıca kabiliyet.
Ne?
Yani kılıç ustası olabilmek. Kılıcı güzel kullanabilmek. Ha, Hulk kılıç mı kullanıyor?
Bir süper güç seçebilsem ben hangisini seçerdim?
Sen bir süper güç seçebilsen.
Evet.
Hiçbir fikrim yok. Sen Doktor Strange gibi olmak isterdin.
<laughs> Ne? Bir süper güç seçebilsem hangisini seçerdim? Cevabın?
Sihirbazlık ustalığı.
Ne?
Evet.
Sihirbazlık.
Doktor Strange.
Doktor Strange gibi.
Evet.
Ben.
Evet, sen seversin.
Gel buraya gel. Gel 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 gel.
Şimdi kaçıncı soru? Bir dakika.
Evet. Hadi bakalım. Evet, bilemeyecek misin?
Yedinci soru. Sıkıldığımda yapmayı en çok sevdiğim şey nedir?
Sıkıldığında yapmayı çok sevdiğin şey. Bence bilgisayar başında oturup oyun oynamak veya bir şeyler yapmak.
Doğru.
Vallahi mi?
Vallahi doğru.
Vallahi.
Hayır, sen gördün bunu.
<laughs> Yemin ederim ben görebilir miyim bunu?
Sen gördün bunu. Gördün.
Göreme.
Ya.
Ben biliyorum çünkü öylesi.
Cevap bilgisayar başında.
Canın sıkıl. Arkadaşlar canı sıkıldığı zaman direkt nerede David? Bilgisayar başında oturur bir şeyler yapar. Ya oyun oynar ya da bir şeyler araştırır, bilmem neler yapar. O yüzden
Adam bildi ya.
benim canım sıkıldığımda yapmayı en çok sevdiğim şey nedir?
Bilgisayar başında vakit geçirmek, aynı çalışmak, bilgisayar başında kodlar yazmak falan filan. Vallahi mı?
Doğru.
Biliyorum.
O zaman demek ki ne kadar benziyoruz biz birbirimize.
İkimiz de benziyoruz. Bilgisayar severim ben de.
<laughs> Tamam hadi.
Hadi otur. Şimdi arkadaşlar, beni en çok ne güldürür baba?
Seni mi? Ben?
Bravo.
Evet. <laughs> Değil mi? Ama ben seni güzel güldürüyorum ama.
Hadi dal dal.
Ama güldürüyorum ama.
Hadi.
<laughs> Bak hala da gülüyorsun. Bak gülüyorsun işte.
Hadi.
Bak gülüyorsun.
Hadi ya hadi. Hop, hop. Cevabı alabilir miyiz lütfen? Cevap dkomedi videoları. Piu.
Bak şimdi bak bak. Ben o zaman boşuna gitmişim. Dkomedi videoları, ben orada varım. Benim hareketlerime gülüyorsun.
Ya bak şu an ben bir puan öndeyim değil mi?
Geç. Ha?
Bir öndeyim ben.
Evet.
Ay.
Evet, sen şu an bir öndesin ama berabere çıkacağız şimdi yeniden.
He aynen.
Tekrardan çünkü David beni en çok ne güldürür?
Ben
Doğru.
Okudu değil mi?
Yok, hayır.
Hayır, Allah belamı versin okumadım.
Hayır vallahi.
Allah belamı versin okumadım ben.
Evet. <laughs>
Uhu, Susi.
Evet. İçinde.
Bir sabah kalksam ve bambaşka bir isimle çağrılsam en çok hangi isim bana uyar?
Arda. Dur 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 dur.
Hayır, Arda ne alaka? Aa, söyledim bitti.
Dur dur ama.
Yo yo.
Dur.
Cevap söyledin hayır.
<laughs> Dur.
Aa, hayır hayır.
Dur bir daha tamam dur. Kabul dur kabul. Kabul beni bandıracaksın. Şu sen okulda sana sesleniyorlardı. Ne isimdi o?
5. sınıfta ve şu anda bazı hocalar ilk önce Berk diyorlar bana.
Ne oluyordu? Ben. Arda nereden geldi şimdi?
Berk, vallahi Berk var. Bilmiyorum, bana Türkçe hocası da Berk kendisi daldı adam. Susi.
Basma şunu.
<laughs>
Bir şey mi anlaştınız?
Yok, hayır.
Hayır, hayır.
Hadi o zaman ben onu
Hayır. Hayır.
Sanki tanıyorum seni.
öğrenirim zaten.
<laughs>
<laughs> O neydi?
<laughs> 3, 2, 1.
Nurullah.
Ne? <laughs>
<laughs> Hayır, hayır.
Biliyordu. Biliyordu.
Hayır, asla. Annem dedi ya, ben sanırım biliyorum diye burada güldü. Ben anladım oradan direkt. Nurullah.
Aa, yazdığı
Zaten
Sen o zaman ipucu verdi.
zaman. Yok, ben vermedim bir şey.
Nurullah seçecektim, ben biliyorum.
Ben söylemedim. Nurullah. Hadi.
Aa, Nurullah ne oldu?
Hadi Nurullah.
Nurullah Nurullah oldu.
Ne oldu Nurullah?
Ben bir böyle bunu da bilemeyeceksin. Geçmiş olsun. Ben bir böcek gördüğümde ne yaparım baba?
Ben biliyorum sen ne yaparsın ama sen ne yazdın onu bilmiyorum.
Aa, hayır, hayır.
Bak sen bir böcek gördüğünde ne yapacağını ben biliyorum.
Hayır. Evet, ben de cevabı yazdım anca.
Öylesin mi?
Evet, öylesine.
Arkadaşlar ben size direkt söyleyeyim. Normalde bak ben biliyorum oğlum ya. Ben çok iyi tanıyorum.
He, tabii ki.
Bir böcek gördü mü kaçar.
Hayır, hayır. Kaçar biraz kaba bir kelime oluyor.
Tamam o zaman kaçacak. Evet bu ben biliyorum çünkü.
<laughs> Kaçtın o zaman.
Ama değil.
Hayır, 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 dal.
Değil oğlum. Ne lütfen Allah aşkına söyleyin.
Dal efendim, dal.
Nedir cevap nedir?
Dal, dal. Ama aynı anlam taşıyor.
Cevap.
Cevap uzaklaşırım.
Kaçar işte. Uzaklaşır, kaçar.
Sen çizdin onu, başka bir şey yazdın.
Ne yazmış?
Ha tamam o zaman hatırladım.
Yo yo dur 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 çizdi mizdi falan.
Hatırladım. Hatırladım.
Gösteriyorum, gösteriyorum, bakın,
Çizdi. Yo bir dakika.
Göster.
bakın.
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar görüyor.
Uzaklaşırım.
Bir dakika.
Hatırladım ben de. Ben onu sildim.
Bir dakika, bir de kendisi bile unutmuş.
Ben onu sildim.
Arkadaşlar
Dal, dal.
Bak ben gösterdim buradan.
ben ciğerini biliyorum bunun.
Bak, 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 bak.
Ya ciğerini bırak.
Bak.
Ya onu bak gerçeği yazmış önce, anladın mı?
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Sonra da yok bunu bilir babam dedi, çizdi.
Ben biliyorum. Hayır, hayır.
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz, yoruma yazın.
Hayır.
Lütfen arkadaşlar, adaletsizlik.
Bilgi değil. Bayağı bir dur bir dur bir ya.
Adaletsizlik başındayım ben.
Basit olur diye yaptım. Dal, dal, dal.
Ben bak haksızlık bu. Bak ben biliyorum. Kaç kaçız biz şu anda?
Dal. Haksızlık değil.
Kaç kaçız?
Ben öndeyim.
Döndü. İki.
2 puan öndeyim. Sen bir puan alsan bile paralar bende artık.
Zaten kaybediyorum.
Para bizde.
<laughs> Zaten kaybediyorum yani.
Şöhret. Dal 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 dal.
Dalmayacağım o zaman, zaten kaybediyorum.
Dal ya, hayır dal son.
Dalmayacağım.
Son böyle sulu sulu yapacağız hadi.
Dalmayacağım. <laughs>
<laughs> Aaaa, Bandırako!
Susi. Babişko.
Geçmiş olsun.
Babişko paralar için teşekkür ederim. Şöyle bir selam verelim. Şöyle şöyle.
<laughs>
Unlu selam. Teşekkürler paralar için.
Ama haksızlık vardı.
Haksızlık yok. Cevap ne biliyor musun?
Haksızlık vardı.
Böcekle oyun oynardım.
Sen.
Evet. Vallahi böyle.
Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Bir tane böcek gördüm. Bak ben anlatayım. Bir tane böcek gördüm.
Ya bırak.
Hatta göstereyim.
Bırak Allah aşkına bırak ya.
Göstereyim şöyle. Bir tane böceği gördüm.
Hayır hayır yalan.
Bu. Bu arkadaşlar.
Yalan vallahi yalan.
Ben senin ciğerini biliyorum.
Ciğer mi yerim falan yok.
<laughs>
Ben şu ciğeri alıyorum buradan, tamam mı?
Tamam. Sen de cevabını
Arkadaşlar kaybettim.
Bak unlaşmış bunlar hep.
vereceksin babanın.
Babamın cevabı.
Aa, otur la.
Hayır niye?
Otur.
Aa, bu haksızlık işte arkadaşlar, yorumlarda yorumlara.
Otur. Otur. Otur.
Yorumlara.
Otur. Otur.
Bu haksızlık.
Otur. Otur. Arkadaşlar o haksızlığı sayarsak şimdi de bilmezse zaten nanay nanay
Tamam, tamam değil.
Hadi ben
nanay.
Baban her zaman ne yapar?
cümle kuracağım. Ha? Sen böcek gördüğün zaman,
Bak ipucu verme sen. Sen ipucu verme. Ben böcek gördüm.
böcek zararlı değilse onu ellemezsin. Bir şey yapmazsın o böceğe.
Ben zaten ellem. He, başka?
Ama zararlıysa gidersin.
Para bende.
Hayır yine de berabere kalıyoruz. Berabere kalıyoruz.
Yo, sen kazanıyorsun zaten.
Ben kazanıyorum yine de. Ben 2 puan öndeyim.
Ama onu haksızlık olarak sayacağız. Şimdi sen ne dedin?
Ya bırak Allah aşkına.
Ben sadece hiçbir şey dokunmam değil mi?
Eğer zararlı değilse geçersin. Bitti.
Zararlıysa peki?
Zararlıysa uzak uzak durursun.
Yine kaçarım yani.
Evet.
Yani dokunma hiçbir sıfır.
Evet.
Sen beni tanımamışsın oğlum ya.
Ezer misin ne olur?
Beni tanımamışsın. Ne yaparım peki?
Cani arkadaşlar, böcek eziyor cani.
Söyle. Söyle. Yok ben ezmem.
Cani.
Ezmem, ezmem, ezmem.
Ne yaparsın, seversin.
Ne yaparım? Söyleyin bakayım.
Halay çekersin.
Merak eder.
Merak ederim.
Baban, ben sana söyledim.
Acaba bu ne?
Merak mı eder?
Baban hep ne yapar?
Evet.
O ne biçim bir cevap ya?
Ya çünkü bir tane böcek... Aa bu böcek ne böceği ya merak ederim. Ne böceği diye. Hadi.
Ha sen...
Ben merak sever birisiyim. Hadi hadi hadi. Yok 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 olmaz. Olmaz şöyle şöyle. <laughs> Evet işte bu kadar. Şimdi arkadaşlar size bırakıyoruz.
Ha Susi.
Evet şimdi yazılara göre sayarsak David şu an kazanmış oluyor. Ama haklı mı haksız mı sizin yorumlarınızı almak istiyoruz arkadaşlar.
Oh.
Eğer haksızsa, bak haksız ise o paralar geri dönecek.
Hayır hayır. Arkadaşlar biliyorlar, gördüler zaten cevabı. Evet arkadaşlar, bugünün bu oyunun kazananı ben oldum. Paralar bende. Her zaman olduğu gibi buraya atıyoruz. Babamla güzel eğlendik. Babam, babişkom. Una batırdık kafalarımızı. Çok güzel bir oyundu. Eğer
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Evi de batırdınız.
beğendiyseniz evet. Ha?
Evi de batırdınız.
Evi de batırdık.
Evi de batın.
Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir.
Umarım arkadaşlar siz de beğenmişsinizdir, eğlenmişsiniz.
Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda kendinizi belirtin arkadaşlar. Ve görüşürüz.
Bye bye.
Susi.
<laughs> Sushi ne ya? <laughs>